Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Subway Surf oynuyoruz. <clears throat> Reklam girdim. Başladık. Şimdi. Ah be. Lan. Ah. İyi, iyi. Bir şey de vermedi ha. Zıpla. Her zıpladığımda zıpla diyeceğim. Zıpla. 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 Ah. E ben de iki, ikinci şansımı kullanırım. Polis beni alamaz. Zıpla. Ah. bin iki yüz yirmi iki mi? Vay canına. İkinci olmuşum. Yes. Bu bir de bilgisayardan oynanınca tabii birazcık zor oluyor. Zıpla. Zıpla. Uh. Ama bunu kendim zıplamadım yani. O yüzden zıpla. Zıpla. Uh. Zıpla. Oh my god. Oradaki paralar boşa gitti. Yani ama güzel kullandım bence.
Oh. Ee, güzel güzel. Güzel yani, süper. Bir elimde telefon, bir elimde mouse. Lan. Neyse, neyse. İyi, iyi, bu da iyi. Zıpla. Ama zıplıyorum be ya. Bu sefer de yenilirsem gerçekten videoyu kapatıyorum. Hadi size bir şans daha vereyim. Lan. Uçuş çalışmıyor bu. Neyse. Dokuzuncuyum. Ellerimi hemen şurada tutayım. Zıpla. Zıpla. Bak şu at şeyler, ben beş altı tane kolum mu var benim? Bak. <sighs> Artık videoyu kapatıyorum. Bunun da ikinci bölümü gelecek. Ee, ama ikinci bölümü gelecek ama yarın. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın.